Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili Fethi Gürer, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yerli üreticiye makarnalık buğdayda taban fiyatı olarak bin sekiz yüz T L'yi reva görürken yabancı ülkelerden iki bin dört yüz elli T L'ye ithal ettiğini, T M O'nun iç piyasada makarnalık buğdayı Ekim ayında ton başına bin dokuz yüz elli T L'ye satacağını açıkladı.
Adalet Kalkınma Partisi'nin uyguladığı yanlış tarım politikaları devam ediyor. Özellikle hububatta ithalata bağımlı duruma geldik. Ülkemizde hububat ekim alanları giderek daralıyor. Yalnız buğdayda iki milyon hektar buğday ekim alanı ne yazık ki artık ekilmez olmuş. Bu yıl Toprak Mahsulleri Ofisi Mayıs ayında buğday için taban fiyatları açıkladı. Ekmeklik buğdayın bin altı yüz elli liradan, makarnalık buğdayın bin sekiz yüz liradan alınacağını ve bunu çiftçiler için bir müjde olduğunu duyurdu. Daha sonra hasat döneminde Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ürün vermek yerine bir kısım çiftçi zararına da olsa bin beş yüz liradan ekmeklik buğdayını tüccara verdi. Çünkü borcu var, kredisini ödemesi gerekiyor. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kendisine öne sürdüğü şartlar onun için ağır geliyor. Gelip de tarlasından Toprak Mahsulleri Ofisi alım yapmıyor. Böyle olunca da tüccar geldi, parayı verdi, buğdayı bin beş yüz liradan aldı. Peki Toprak Mahsulleri Ofisi ne yaptı? O da yirmi beş Ağustos'ta beş yüz bin ton ithal buğday getirdi. İthal buğdayın makarnalık olanını yurt dışından iki bin dört yüz elli liradan tonunu aldı. Yani yurt içinde bin sekiz yüz liradan bizim çiftçimizden aldığımız buğdayı Toprak Mahsulleri Ofisi yurt dışından iki bin dört yüz elli liradan ithal etmek durumunda kaldı. Toprak Mahsulleri Ofisi Ekim ayında buğday satış fiyatlarını açıkladı. Ekmeklik buğday için bin yedi yüz yetmiş beş liradan satış yapılacağını, makarnalık buğdayın da bin dokuz yüz elli liradan iç piyasaya verileceğini söyledi.